Dikkat etmiyorsun.
Anne, şuradaki dumanı görüyor musun? Yangın mı var?
112, 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
Okan böyle iyi mi kardeşim? Kapının gölgesinde yat ne güzel. Berkan paslaşacak adam bulamıyor. Kendi topuna verkaç yapıyor ya. Ulaş sen de hep offside'desin.
Hocam bu 4-4-2 bizim takıma yaramıyor ya.
Tamam Tayfun hocam. İkinci yarı 3-5-2 oynuyoruz. Makelele ortaya geçiyor. Sen geriye geliyorsun Ulaş.
Yalnız Makalele sakatlanmış hocam.
O zaman 1-1-2. Ambulans. 1-1-2.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
1-1-2.
Edinilen bilgiye göre kaza dün akşam 22.30 sıralarında Kozlu ilçe girişinde yaşandı. Alo 170 çağrı merkezinin kurum müdürü olarak görev yapan İsmail A., 55 TH 061 plakalı Volkswagen marka aracıyla seyir halindeyken önünde seyreden polis memuru NT idaresindeki 66 AAG 514 plakalı Hyundai marka araçla sürücüsü öğrenilemeyen 67 CB 080 plakalı Ford marka araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle NT idaresindeki otomobil olduğu yerde dönerek refüje çarparak durabildi. Otomobilde büyük hasar meydana geldi. Diğer araçta da maddi hasar meydana geldi. Kazadan sonra taraflar arasında çıkan tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Taraflardan birinin iddiasına göre İsmail A. taşıma ruhsatlı silahını gösterdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Tarafları ayıran ekipler İsmail A'yı Cumhuriyet Savcısının talimatıyla gözaltına aldı. İsmail A'nın silahına el konulurken 158 promil alkollü olduğu öğrenildi.
Kazaya karışan 3 araç çekici yardımıyla kaza yerinden çekildi. Gözaltına alınan İsmail A., Kozlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından bugün silahla tehdit suçlamasıyla Zonguldak Adliyesi'ne sevk edildi.
Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe çalışmaları ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Teşkilatı olarak 19 mahalle ve köylerde çok yoğun bir seçim çalışması yapıyoruz. Çok zevkli ve mutlu bir çalışma da yapıyoruz ayrıca. Çünkü halkta karşılık gördükçe, adaylarımızın sevinirliği, partimizin sevilirliğini gördükçe çalışma azmimiz ve tempomuz daha da artmakta. Zonguldak merkezde tüm mahallelerde sokak sokak, cadde cadde örgütler olarak sorumlularımızı ve çalışma gruplarımızı kurduk. Gece gündüz bir çalışma içerisindeyiz. Adayımıza saat bile yetişmiyor. Gece ilerleyen vakitlere kadar ev toplantılarında programa yetişemiyoruz. Bu derece halktan ve Zonguldak seçmeninden bir teveccühle karşı karşıyayız. Bundan da son derece mutluyuz. Diğer beldelerde Karaman olsun, Beycuma olsun, Elvan Pazarcık olsun, o beldelerde çıkarılabilecek en değerli ve sevilen ve o bölgesine hizmet eden adaylarla seçmenlerimizin ve hemşehrilerimizin karşısına çıktık. Burada da geri dönüşleri mükemmel olarak görüyoruz. Çok büyük oranda oy patlamaları yaparak bu beldelerde de tamamını alarak 4 seçim bölgesi olan merkez ilçenin 4'ünde belediye başkanlığını kazanacağımı iddia etmiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum. Bu çerçevede, bu çalışmalarda bize destek olan hem örgüt çalışanlarımızı, hem partililerimizi, hem de buna karşılık olarak bizi moral ve motivasyon yönünden de teşvik eden değerli Zonguldak seçmenlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine Cumhuriyet Halk Partisi adına saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.
İşte kolay gelsin. Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayım Cemil Elmas. Abla nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Bir merhaba diyelim istedik. Desteklerinizi bekliyorum. Hangi mahallede oturuyorsunuz? Çaylı Mahallesi. Burada değil misin? Öyle mi? Allah razı olsun. Desteklerinizi beklerim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Öyle mi? Ya sen aslansın, sen nasıl seni giyeyim. Gel, gel bir de şöyle görürsün. Rafilli olsun arasında. Gel. Ne var mı? Yok. İyi misin?
Saadet Partisi Başkanı. Ne yapıyorsun? Bol şans, selamünaleyküm, kolay gelsin. Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı Sayın Cem Dereli ben. Bir merhaba diyeyim istedim. Partiyi böldük mü? Başından böldük ama. Kolay gelsin. Abi nasılsın, iyi misin? Devam yok. Şöyle bir merhaba diyelim istedik. Kolay gelsin. Sağ ol. Buraya kadar gittik zaten. Biz de buradan başlayalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Ne oldu, lastik bakıyorum. He? Yağlar da var burada. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne var ne yok? Ne yapıyorsun, iyi misin? Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayım. Cem Dereli ismi. O gün gazetecinin biri, ben burada bütün elleri sıktım, tokalaştım. Sarıldım, tam böyle vedalaşırken biriyle şöyle elini tutmuşum. Diyor ki şey, uzaktan tutuyor. En çok elleri tutan biziz. Selamünaleyküm, nasılsın? Ya şükür, sen nasılsın, iyi misin?
İyi hamdolsun, çalışıyoruz.
Bir merhaba diyelim dedik, dolaşıyoruz biz de.
İyi ettiniz.
Nasıl işler güçler abi?
Hamdolsun, şükürler olsun. İyisiniz.
Celal abi hiç değişmiyorsun abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Vallahi maşallah var. İyi, biz de dolaşıyoruz abi işte.
İyi.
Geziyoruz.
Hakkınız hayırlı olur inşallah.
Desteklerini bekliyoruz.
İnşallah. Görüşürüz.
Kendine iyi bak, saygılar abi.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, çok sevgili ve saygıdeğer Zonguldak halkı, sevgili basın mensupları, öncelikle hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Acılık Sanayi Sitesi'nde ikinci turumuzu atıyoruz. İlk turda dolaştığımız esnaf arkadaşlarımızla o gün göremediklerimiz vardı. Bugün biraz daha dolaşalım, sanayide biraz daha hasbihal edelim, dostlarımızı, hemşerilerimizi, ustalarımızı görelim istedik. Kendilerine kendimizi anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Zonguldak'ın artık yaşanabilir bir kent olması noktasında Zonguldak'la ilgili yapacaklarımızı, Allah nasip ederse 31 Mart'tan sonra bu görevi aldığımızda Zonguldak'ı değiştireceğimizi söylüyoruz. Sahada çok ciddi heyecan uyandırıyoruz. Gerçekten sahada durmadan, yorulmadan diğer adaylara da örnek olacak şekilde çok ciddi ve yoğun çalışmalar yapıyoruz. Zonguldak'a bir heyecan getirdik. Farkındayım bunun. Zonguldak'ta eğer diğer partilerin taraftarları da söylüyorlar. Siz gelmeseniz adaylarımızı sahada bile görecek miydik ya da görmeyecektik diyorlar. Dolayısıyla şimdiden bir heyecan ateşi yaktık. İnşallah bu ateşi 31 Mart'a kadar daha da alevlendirip 31 Mart'ta da Zonguldak'ta Türkiye'de bir ilki olan Saadet Partisi'nin Zonguldak Belediyesi'ni alarak tüm Türkiye'nin gündemine oturmasını sağlayacağız. Bu yolda siz de bana destek veriyorsunuz. Benimle beraber dolaşıyorsunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Çok kıymetli Zonguldak halkına saygı ve selamlarımı sunarak çalışmalarımıza tüm hızıyla devam edeceğimizi sözünü verip çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bugün kan kampanyamızda, düzenleyeceğimiz kan kampanyamızda bize yardımcı olduğunuz için, davetimizi kırmadığınız için ilk önce Elmas TV ailesi olarak size teşekkür ederek başlamak istiyorum. Biz bu kampanyaya 3 ana muhtarlık, yani Terakki, Bahçelievler ve İncivez Mahallesi muhtarlığımız olarak organize edeceğiz inşallah. Burada Hiç kimseyi ayırmadık, ayırt etmedik. Çoğu kurum kuruluşları ulaşabildiğimiz bazılarına bizzat gittik. Bazılarını da telefonla arayarak davet ettik. Hiç kimseyi ayırmadık. Bütün siyasi partilerimizi, özellikle gittiklerimizi ben isterseniz birkaç şeyle özetleyeyim size. Akbal Paşalar Marketimize uğradık. Berak Pastanemize, Aksu AVM'ye, şoförler odamıza, esnaf odamıza, esnaf sanatkarlar odamıza, Çayder Başkanımıza ve TTK Güvenlik Amirimizi bizzat ziyaret ettik. Bunlarla ilgili gerekli açıklamaları Kızılay'daki ilgili arkadaşlarla beraber yaptık. Kan şu an, ben matematiksel bilgilerini çok bilmiyorum. Şu an ülkemizin en büyük sıkıntılarından birisi kan. Stoklar tamamen erimiş durumda. Biliyorsunuz kan, yani bunlar demode olmuş, klişe olmuş sözler olacak ama yapılamayan tek ilaç kan biliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla, yanlış da bilgi vermeyeyim, şu an Zonguldak'ta toplanan kan Zonguldak'a bile yetmiyor. O yüzden biz tüm Zonguldak'ta yaşayan herkesi hiçbir şey ayırt etmeksizin davet ettik. Herkesi 14 Şubat'ta esnaf odalarımızın önünde Kızılay kan aracını kuracağız. Birkaç önemli husus da söylemek zorundayım. Tırımız yanaşacak. Yukarıya SDD atacağız. Vatandaşı hiç bekletmeyeceğiz. Hazırda 10 tane sedyemiz olacak. İlgili arkadaşlar olacak. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Zonguldak'ta yaşayan duyarlı herkesi kan vermeye davet ediyoruz. Arayabildiklerimiz oldu, arayamadıklarımız oldu. Kimse bize gönül koymasın. Herkesi bekliyoruz. Herkes gelsin, kan versin. Yarın çünkü bize de lazım olabilir. Ben nacizane Terakki Mahallesi muhtarlığı olarak mini bir arşiv hazırladım. Kan stoklarımız var. Hastanede yatmakta olan hastalarımıza elimizden geldiği kadar kan ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Yetemiyoruz. Çaycuma'dan, Devrek'ten ve diğer köylerden, merkezden bizi haftada bir gün en az vatandaşlar arıyorlar ve bizden kan talep ediyorlar. Biz bunlara yetişemez bir hale geldik. Kızılay'dan ilgili arkadaşlar geldiler. Oturduk, konuştuk. Çünkü ben burada biraz profesyonelim. Bunu bir iki kere yapmıştım geçtiğimiz yıllarda. Zonguldak'ta Soğuk Su Pazar yerinin otoparkında. O dönemde 250'ye yakın kan toplamıştık. Gelene, gelmeyene özellikle davet ediyoruz. Tekrar ediyorum, esnaf odalarının karşısındayız. Çarşamba günü saat 8.30'da kan aracımız oraya gelecek. 10 sedyemiz olacak. Akşam 5.30'a kadar herkesi kan vermeye davet ediyorum. Şimdiden herkese de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Edinilen bilgiye göre dün gece ilçeye bağlı Karadon Mahallesi Dere Sokak'ta bir evde çıkan yangında Faruk Dombay alevlerin arasında kaldı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışması sonucu yangının söndürüldüğü evde soğutma çalışması gerçekleştirildi. Eve giren ekipler Faruk Dombay'ın yanmış cesediyle karşılaştı. Atatürk Devlet Hastanesi'nde yapılan otopsi sonrası genç, ikinci namazını mütakiben Karadon Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Ekipler yangının çıkış sebebini araştırıyor. Zonguldak'ta birkaç gündür devam eden istavrit bolluğu tezgahlara yansıdı.
Dostlar mezgit balığı gelmiştir abi. Hasan balığı gelmiştir. Buyur abi, buyurun.
İstavrit tezgahlarda kilosu 60 liradan satıldı. İstavritin fiyatının uygun olması vatandaşın ilgisine neden oldu. Diğer yandan istavritle birlikte satılan hamsi ise kilosu 150 liradan alıcı buldu.
Eyvallah hocam, alırım abi. Hadi bakayım abi. Kardeşim zaten sezona biliyorsun bir palamut bolluğu olmadı. Bir hamsi bolluğu olmadı. Ama Allah yine bir şeyler verdi yani. İstavrit balığı oldu, mezgit balığı oldu. Şimdi zaten sezon artık sonuna yaklaşıyoruz. Zaten bir 5 ay 6 aydan beri satıyoruz ama bu sene istavrit bolluğu oldu. İstavrit hala bak devam ediyor. Hala şu an çoğu kayıklar burada. Türkiye'nin kayıkları şu an burada. Ordu'dan, Giresun'dan, Trabzon kayıklar geldi, İstanbul'dan. İstanbul bolluğu var ama fiyatlar şu an bak düştü, 60 lira, 50 lira gidiyor yani balıklarımız yani.
Hamsi ne kadar?
Hamsi 150 lira. Sonra hamsi çok iyi bir şey yani. Geliyor ama az geldiği için bunu tutan kişi ne yapıyor? Az olduğu için 2000 lira, 1800 lira kasını satıyor. Biz de balığı 120-150 satıyoruz. Öyle satmak zorundayız yani. Ama İstanbul şu an biraz bol. Bak 60 lira 50 lira bandına gidiyor yani. Güzel. Orta 10 numara. Kaç kilo? Bir kilo. Sen devam et. Sen devam et. Tamam abi. Ayırıyorum balığı seni ben. Temizliyorum. Batuhan. Ya o da biliyorsun. Balık yok, biliyor. Serkan abi yaz. Eczacı Serkan yaz. Eczacı Serkan. Bir de 200 lira şey Hayrettin abi yaz. Mezgit.
Karabük'te sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobilin ters dönmesi sonucu maddi hasar oluştu. Kaza Şehit Ateşe Reşat Bulvarı'nda meydana geldi. Erdem E idaresindeki otomobil refüje çarparak ters döndü. Sürücü kazayı yara almadan atlatırken kendi imkanlarıyla araçtan çıktı. Diğer sürücülerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık, polis, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ters dönen otomobil çekici yardımıyla olay yerinden kaldırılırken otomobil kullanılamaz hale geldi. Olay Karadere Hasanağa köyünde gece saatlerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Mehmet Günaydın'a ait alt katında ahır, üst katında samanlık bulunan yapıda yangın çıktı. Yapının hem ahşap olması hem de samanlarla dolu olması sebebiyle yapı alev topuna döndü. Alevleri gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirirken kendi evlerine alevlerin ulaşmaması için yoğun mücadele verdi. Alev topuna dönen iki katlı yapıdaki yangın yaklaşık 3 saatlik çalışmanın ardından söndürüldü. Ahırın içerisinde bulunan 5 büyükbaş hayvanın yangın sebebiyle telef olduğu belirlenirken konuyla ilgili inceleme başlatıldı. Yangının çıkış sebebi ise henüz belli değil.
Koca samanlık ya. Daha o tarafları yanıyor. Bir tane itfaiye var burada. Ha, oradan gittiler.
Zaten fazla oldu, haber ver.
Abi Tufan oradan kurtarsın ordu. Naylonları gitmeye bak.
Verme bunu, ne yapıyorsun sen be ya, kapat. Bunu kapat bunu.
Hocam hoş geldiniz Zonguldak'a. Neler söylersin? Zor bir süreçte tekrar nasip oldu görev?
Evet, Zonguldak şehrini, bu camiayı, takımı zaten çok seviyorum. Bende ayrı bir yeri var. Demir ailesini seviyor ve saygı duyuyorum. Hacı Başkan'ın benim üzerimde çok büyük emeği var. Teknik adamlığa başlamamda en önemli unsurlardan bir tanesidir kendisi. Beni telefonla aradığında gerçekten çok heyecanlandım. Burada olmam gerektiğini söyledi. Takımla ilgili bir takım konuşmalar yapmamız gerektiğini söyledi. Geldim ve takımın bize ihtiyacı olduğunu, takımımızı bir an önce layık olduğu yere çıkarmak için beraber hareket etmemiz gerektiğini söyledi. Ben de onu kıramayarak bu güzel görevi tekrar Zonguldak şehrini, camiayı, taraftarı değerli kılabilmek için buraya geldim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hocam şu an takım zor bir süreçten geçiyor. Önümüzde 13 maç kaldı. Neler söylersin bunun için?
Evet, baktığınızda takımımızın konumu gerçekten Zonguldak şehrine, Zonguldak'taki bu futbol atmosferine yakışan bir tarzda değil. Ama bunu şu demek de değil, 13 maçta layık olduğumuz yere gelemeyeceğiz anlamına da gelmesin. Takımı tanıyorum, futbolcuları tanıyorum, beraber çalıştığım futbolcular da var. Neler yapabileceklerini biliyorum. Dolayısıyla belki ufak dokunuşlarla onları değerli kılarak, belki bir oyun tanımında farklılıklar yaratarak takımımızı layık olduğu yere hep birlikte çıkaracağız.
Mersin maçı için neler söyleyeceksiniz hocam? İlk sınav sizin açınızdan.
Evet, Mersin deplasmanı zor bir deplasman. Onları Bucaspor'da da seyretme fırsatı buldum. Çok koşan, mücadele eden değerli bir teknik adamları var başlarında. Her maç bundan sonra zor ama her maç bir final maçı. Biz de finalleri doğru oynamamız lazım. Dedim ya, doğru bir oyun tanımı. İşte ufak dokunuşlarla futbolcuların bunlara göstereceği reaksiyonla takımımızı öncelikle Mersin maçı olmak üzere bütün maçlara maç maç düşünerek hazırlamaya çalışacağız.
Dil darbelerinin dozunu arttırdılar. Birileri çıkıp Ömer Selim Alan'ı sevmek zorunda değiliz ama oy vermek zorundayız diyerek milletin iradesine gem vurmaya çalışıyor. Devletin başı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, halkın tercihi ne olursa olsun kaderine terk etmedik. Hiçbir şart altında tercihinden dolayı milleti asla yargılamadık. Bize oy versin ya da vermesin. Her bir vatandaşın başımızın üzerinde yeri var derken aldığı para kadar konuşan, geçmişte baldızdan girip kumarhaneden çıkanlar, şimdi ise Ömer Selim Alan'a oy vermek zorundasınız diyor utanmadan.
Arşivler ortada. Geçmişte yazılan yazılardan zaman zaman okurlarımıza bir buket sunuyoruz. Ne kadar dönersen dön, popon hep arkanda kalıyor işte. Son yıllarda bugün Selim Alan'ı, Selim Alan'dan daha çok savunan zatın karaladığı isimlere bir bakın. Hepsi siyasette başarılı oldu. Madenci anıtı önünde göbek attıktan sonra göz korkusundan caddeye çıkamayan zatın yayınlarının halk tarafından karşılığı olmadığını defalarca yaşayarak gördük. Belediye bilançosunu Ömer Selim Alan'dan daha iyi bilen zat, benim belediyeye 15 milyon borcum olduğunu iddia etmiş. İddia diyorum çünkü adımı zikretmemiş. Fakat Ömer Selim Alan'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye ettiği anahtarı 100 bin lira artı KDV'ye bir CHP'liye yaptırdığını biz yazdık sadece. Benim halk otobüsü işletmeciliği yaptığım yıllardan belediyeye borcum olduğu doğrudur. Zira birilerinin söylediği gibi 15 milyon değil, 3 milyon. Bunun karşılığında belediyeye rehin verdiğimiz mallar var. Satıp borcunu fazlasıyla karşılayabilir. Şimdi biz belediyeye borcumuz var diye belediyeye özel kalem bütçesinden 100 bin lira verilerek yaptırılan anahtarı eleştirmeyelim mi? Bir de bunları yazan kişinin devlete milyonlarca lira vergi borcu var, iyi mi? Sen para alıyorsun diye Zonguldak halkı Ömer Selim Alan'a oy vermek zorunda değil. Aynı kişi aynı yazısında bir adayın belediyeden çıkartılacak kişilerin listesini yaptığını söyledi. İsim vermedi. Aldığı para kadar AK Partili olan bu kişi Ömer Selim Alan'a oy vermek zorundasınız dedikten hemen sonra bu iddiayı ortaya atıyorsa kimi kastettiği herkesin malumu. Ömer Selim Alan'ın bunlara ihtiyacı yok ki. Buradan açıkça söylüyorum. Ömer Selim Alan olur da bu seçimi kaybederse bilin ki bu yazılan yazılarında etkisi olacaktır. Bazen dil darbelerinin dozunun arttırıldığı yazılar toplumun midesini bulandırıyor. Ömer Selim Alan yaptığı hizmetleri anlatsa zaten seçimin en büyük favorilerinden birisi. Şimdi işten çıkartma yalanlarının ortada gezdiği şu günlerde size bir hikaye anlatayım. Belediyede çalışan bir aşçı mutfakta elini kesiyor. Gidiyor hastaneye, tedavi oluyor. Olay iş yerinde gerçekleştiği için iş kazası raporu tutuluyor. Vay efendim, bu kadar kesikten iş kazası mı olur diye yaygara kopuyor. Parmağının kopması mı gerekiyordu?
Ardından başkan alıyor aşçıyı mutfaktan, veriyor temizlik işlerine. Bu hikaye işçi çıkartma masalı gibi hayal ürünü de değil. Bir belediyede yaşanan olaylardan sadece bir tanesi. Bunların yaşandığı yerde bilmem kim göreve gelecek, işçi çıkartacak, listeler hazırlanıyor yalanlarına kim inanır?
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112.